Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, sinüs eğrileri ile ilgili konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bu konu e, A C analizin temel pek çok e, parametresini barındırdığı için üzerinde çok duruyorum. Yani hoca da hep aynı şeyi tekrar ediyor durmayın. E, hep aynı şeyleri tekrar ediyor diye düşünmeyin. Tekrar etmezsek, yani altını boş bırakırsak ileride bu kavramların e, ne diyeyim, dönüşümlü kullanımlarında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, sinüs eğrisinin e, yatay eksende temel olarak iki ama şekilde görmüş olduğunuz gibi üç farklı gösterimi var. Bunu önceki e, videoda söylemiştim. Yani yatay eksenimiz açı olabilir, derece cinsinden veya radyan cinsinden veya bizim en çok kullandığımız zamanın bir fonksiyonu olabilir. Peki bu açıyı zamana nasıl çevireceğiz? Bunun için hangi kavramı önceki derste görmüştük? Açısal hız kavramını görmüştük, değil mi? Yani şöyle nasıl ki şöyle bir örnek vermiştik. Bir cismin doğrusal olarak hareket ettiğini düşünürseniz, şimdi bu cismin ne kadar hareket ettiğini e, hesaplayabilmeniz için cismin hızını ve hareket süresini bilmeniz gerekiyor. Değil mi? Doğrusal harekette bu böyle. E, bu döner harekette de aynı şey. Yani açısal hız dediğimiz şey neydi? Yani bir vektör olarak düşünürsek bunu, bu vektörün birim zamanda ki bu saniye ne kadar açı taradığı idi. Buna alfa dersek eğer. Peki bu alfayı o zaman nasıl buluruz? Alfa açısal hızın dönüş hareketinin süresiyle çarpımına eşit oluyor. Evet, genel olarak sinüs eğrilerinin matematiksel ifadesi bu. Yani E maksimum veya I maksimum, V maksimum neyse eğrinin alabileceği maksimum değer çarpı sinüs açı değeri. Bu açı değerini arkadaşlar zamanın bir fonksiyonu olarak yazabilmemiz için, yani e, zaman parametresini barındıran bir fonksiyon olarak yazabilmemiz için e, açısal hızı ile zamanı çarpıyoruz ve açıyı bu şekilde hesaplıyoruz. Ve genel olarak denklemimiz, bizim en çok kullanacağımız denklem Bu. Yani hangi parametre ise, gerilimse gerilim, akımsa akım, maksimum değeri çarpı sinüs omega t. Bu omega t, tekrar ediyorum, bize neyi hesaplamamızı sağlıyor? Bu t zamanında, t anında, sıfır anından t anına kadar bu dönüş hareketinin ne kadar açı taradığını hesaplamamıza yarıyor. Evet. E eşittir beş çarpı sinüs alfa şeklinde tanımlanan bir sinüs eğrisi için şimdi bir, bu tanımda şunu bileceğiz. Bizim iki değişkenimiz var. Birincisi beş. Bu bize maksimum değeri gösteriyor. İkincisi de alfa. Bu da bize vektörümüzün, artık vektör diyelim buna hep, vektörümüzün e, kat ettiği açıyı gösteriyor. Evet. Vektörümüz kırk derecedeyken ve sıfır virgül sekiz radyanda iken E değerini bulun diyor. Öyleyse alfa yerine kırk derece yazacağız. Ne oluyormuş? üç virgül yirmi bir. Alfa yerine sıfır virgül sekiz radyan kullanacaksak eğer, geçen derste söylemiştim, bunun dönüşümü çok basit. Radyan bölü derece, pi bölü yüz seksen. Biz, e, bize ne verilmiş? sıfır virgül sekiz e, pi verilmiş radyan cinsinden. sıfır virgül sekiz pi bölü derece eşittir pi bölü yüz seksen derseniz buradan derece cinsinden açıyı yüz kırk dört derece olarak hesaplayabiliyorsunuz. Ve sinüs yüz kırk dördü de sıfır virgül elli sekiz yetmiş sekiz olarak onu da beş ile çarptığınızda sıfır virgül sekiz pi radyandaki anlık değeri iki virgül doksan dört volt, kırk derecedeki anlık değeri üç virgül yirmi iki volt olarak hesaplıyoruz. Evet, şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bir e, sinüs eğrisiyle ilgili bir parametreyi tanımlarken bize iki şey lazım. Birincisi maksimum değer, ikincisi bu sinüsün içini dolduracak bir konum bilgisi. Yani bütün sorularda veya bütün denklemlerde buna dikkat edin. Şu zaten genelde doğrudan verilir. Bakın, maksimum değeri yüz elli voltmuş.
Şimdi bu sinüsün içini dolduracak bana bir veri vermesi lazım. Periyodu verebilir, frekansı verebilir, açısal hızı verebilir. Bu soruya bakalım neyi vermiş? Periyodu yüz, şey frekansı yüz hertz olan e, sinyal voltaj e, kaynağı dediğine göre frekansı vermiş. Öyleyse benim bunu e, yüz elli çarpı sinüs omega t şekline getirebilmem için omega'yı bulmam lazım. Omega iki pi f idi. Yani iki çarpı pi çarpı yüz. Bu da altı yüz yirmi sekiz radyan bölü saniye ve t. Öyleyse denklemimizi yüz elli sinüs altı yüz yirmi sekiz t olarak yazabiliyoruz. Şu an bu sinyalin verilecek herhangi bir t anındaki değerini ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Evet. yüz yetmiş sinüs iki bin dört yüz elli t olarak verilen bir sinyalimiz var, bir gerilimimiz var. T'nin üç virgül altmış beş milisaniye olduğu andaki V değerini gösterin diyor. Evet, yüz yetmiş dalgamızın maksimum değeri olacak. Buradan şunu biliyorum. Omega iki bin dört yüz elli. Evet, T'miz de üç virgül altmış beş. Şöyle düşünün. Tabii bu omega'nın birimini radyan bölü saniye arkadaşlar. Şimdi saniyede iki bin dört yüz elli radyan dönen bir vektör üç virgül altmış beş milisaniyede ne kadar döner? Yapmayı aslında yaptığımız hesaplama bu. Yani üç virgül altmış beş saniye olsaydı, bir saniyede iki bin dört yüz elli dönüyorsa üç virgül altmış beşte ne kadar döner diyecektik. İşte sekiz bin dokuz yüz kırk üç döner diyecektik. Ama bu milisaniye olduğu için sekiz virgül dokuz yüz kırk üç. Tabii şunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Bu omega ile yaptığınız her işlemden bulduğunuz sonuç radyan.
Radyan. Bunu da dereceye çevirdiğinizde beş yüz on iki virgül dört derece. Yani soruya dönecek olursak t eşittir üç virgül altmış beş milisaniyedeki, şimdi sıfırda t eşittir sıfırda harekete başladı. T eşittir üç virgül altmış beş milisaniyedeki değeri. Şimdi bir kere şunu biliyorum. Bir tur kaç derece? üç yüz altmış derece. Ben üç virgül altmış beşinci milisaniyede neredeymişim? beş yüz on iki nokta dört derecedeymişim. Öyleyse bir turu tamamlamışım. Şurası kaç olacak? beş yüz kırk. Ben beş yüz on iki nokta dörtte olduğuma göre demek ki bir tur bitmiş, ikinci tura başlamışım. Ve değeri de şu denklemde t yerine üç virgül altmış beş milisaniye yazdığım zaman bulduğum değer de yetmiş sekiz virgül sekiz volt olduğuna göre burada gösteriyorum. Şunu burada tekrar size hatırlatayım. Bakın, t'nin verilen herhangi bir anında V değeri bulduğunuzda bir adet V değeri bulursunuz. Yani t'nin her bir değeri için V'nin, i'nin neyse artık buradaki parametre bir tane değeri vardır. Bunu unutmayın. Ne demek istediğimi birazdan söyleyeceğim. Evet. Sürekli, yani bu zamana kadar işte verilen t değeri için veya verilen açı değeri için ani değer hesaplamıştık. Peki verilen bir ani değerin ne zaman e, meydana geldiğini hesaplamak istersek işlemi tam tersinden yapıyoruz. Yani bu zamana kadar açıyı kullanıp ani değeri buluyorduk. Eğer bize ani değeri verirse bunun hangi açıda veya hangi sürede meydana geldiğini sorarsa ne yapacağız? Önce e, açıyı hesaplayacağız. Sinüsün tersini V bölü V maksimum ve daha sonra bu açıyı açısal hıza bölüp bunun zamanını bulmuş olacağız. Evet. Bir sinüs eğrisinin, bir sinüs akımının genliği on amper. Yani bu nedir? Maksimum değeri. on amper ve periyodu sıfır virgül yüz yirmi saniye. Yani yüz yirmi milisaniye imiş. Evet, zamanı belirleyin diyor. Akımın beş amper olduğu ve eksi beş amper olduğu zamanı belirleyin.
Evet, şimdi biraz önce demiştim ki e, zamanın her değeri için gerilim veya akımın bir tane değeri vardır. Yani size zaman verilip gerilim veya akım sorulursa bir değer bulmanız gerekir. Ama size gerilim ve akım, yani şu y ekseninden bir değer verilip de x ekseninden bir değer sorulursa, bakın şurada görüyorsunuz mesela bu soru için işte beş, beş değerini alan iki değer var x ekseninde. Bakın y ekseninde beş, bu x ekseninde iki yerde meydana geliyor. Aynı şekilde y değeri eksi beş, bu x ekseninde iki yerde meydana geliyor. Yani eğer size y değeri verilip, yani akım veya gerilim neyse verilip, ani değeri verilip e, bunun ne zaman meydana geleceği sorulursa veya hangi açıda meydana geleceği sorulursa e, iki e, çözüm bulmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere e, tepe değeri on sa şu çözüme bakmayalım şimdilik. Tepe değeri on sa benden neyi soruyor? E, beş amper olduğu zamanı soruyor. Yani tam yarısı. Şimdi on çarpı sinüs alfa eşittir ne olacak? beş olacak. Öyleyse sinüs alfanın kaç olması lazım? bir bölü iki olması lazım. Öyleyse alfanın kaç olması lazım? otuz derece olması lazım. Şunu biliyorum. Şurası otuz derece. Evet, sinüs eğrilerinde simetri var. Bunu da biliyoruz. Ya bu ne demek? Sıfırdan beşe otuz derece. Öyleyse beşten sıfıra da otuz derece olacak. Yani şurası yüz seksen derece ise burası kaç derece olacak? yüz elli derece olacak. Yine aynı şekilde sıfırdan eksi beşe otuz derecede gelecek. Eksi beşten sıfıra yine otuz derecede gelecek. Yani şurası üç yüz altmış ise ki üç yüz altmış, şurası üç yüz otuz olacak. Burası yüz seksen, burası da iki yüz on derece olacak. Yani bizden eğer beş amper ve eksi beş amper değerlerini aldığı açıyı soruyorsa otuz, yüz elli, beş amper için, iki yüz on, üç yüz otuz, eksi beş amper için. Peki bizden zamanı soruyorsa, hangi zamanda bu değerleri alır diye soruyorsa periyoda bakıyorum. Periyot yüz yirmi milisaniye. Yani şurası yüz yirmi milisaniye imiş. Öyleyse şurasına kadardır? altmış milisaniyedir.
Tam maksimuma ulaştığı nokta otuz milisaniyedir. E, negatif maksimuma ulaştığı nokta doksan milisaniyedir. E, burası doksan, aynı zamanda otuz milisaniye doksan dereceye tekabül ediyor. E, beş ampere ulaşması için geçen süre doksan derecenin üçte biriydi. Yani doksan dereceye otuz milisaniyede ulaşıyorsa otuz dereceye on milisaniyede ulaşır diyeceğiz. Yani sıfırdan beşe on milisaniyede yükselirse beşten sıfıra da on milisaniyede düşer deyip burayı elli olarak hesaplayacağız. Sıfırdan eksi beşe on milisaniyede düşer deyip buraya yetmiş, eksi beşten sıfıra on milisaniyede çıkar deyip burayı da, burası yüz yirmi olduğuna göre burada yüz on olarak bulacağız. Evet. V eşittir on çarpı sinüs üç yüz yetmiş yedi T'nin dört volt olduğu açı değerlerini bulunuyor. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? İşte şurada gösterilmiş dört bölü onun sinüs eksi bir yirmi üç nokta elli sekiz. Yani demek ki burası yirmi üç nokta elli sekizmiş. dört olduğu pozitif bölge, sadece dört için sorduğundan negatif bölgeyi göstermemize gerek yok. Burası yirmi üç nokta elli sekiz ise şurası ne olacak? yüz seksen eksi yirmi üç nokta elli sekiz. O da yüz elli altı nokta kırk iki. Yani dört olan iki değer var. Bu iki değerin açısal olarak bulduk. Zaman olarak da bulun dediğine göre burada yine ya şuranın, şuranın e, zaman olarak, yani x eksenin açıdan zamana çevirdiğimizde buraya gelen karşılığını bulacağız. Ve bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi açı omega t'ye eşitti. Buradan t'yi çekerseniz açı bölü açısal hız olur. Değil mi? Peki şurası için açı kaç? yirmi üç virgül elli sekiz derece. Açısal hız üç yüz yetmiş yedi.
Evet. Burada bu işleme devam ettiğinizde bulacağınız sonuç hatalı olacaktır. Neden? Çünkü arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. En büyük yaptığımız ve en sık yaptığımız hata şu. Bakın burada e, şu formülle bulduğumuz açının cinsi derecedir. Ancak denklemde bize verilen açısal hızın birimi radyandır. Öyleyse şu formülü kullanırken ya ikisini de dereceye çevireceğiz ya ikisini de radyana çevireceğiz. Yani burada yirmi üç nokta elli sekiz derece kullanıp üç yüz yetmiş yedi kullanırsanız yanlış sonuca ulaşırsınız. yirmi üç nokta elli sekizi radyan bölü derece, radyanın karşılığı pi, derecenin karşılığı yüz seksen. yirmi üç nokta elli sekiz dereceyi radyana çevireceğim. Öyleyse radyan eşittir diyorum. yirmi üç nokta elli sekiz çarpı pi bölü yüz seksen. Bu da sıfır virgül dört yüz on iki radyan bölü saniye. Şimdi kullanabilirim. Şimdi şurayı siliyorum ve ne yazacağım? sıfır virgül dört yüz on iki radyan bölü saniye. Buradan birinci zaman değerini bulacağım. bir virgül sıfır dokuz milisaniye. Şurası bir virgül sıfır dokuzmuş. Aynı şekilde şu ikinci açı içinde, yani yüz elli altı virgül ikiyi de radyana çevirip açısal hıza böldüğünüzde burayı hesaplayabilirsiniz. O da iki yüz yetmiş radyan ve değer olarak da yedi virgül yirmi dört milisaniye olarak bulacağız. Evet, bugün baktığımız şeyleri özetlersek denklemler nasıl yazılıyor ve nasıl kullanılıyor, buna bir giriş yapmış olduk. Dikkat edeceğimiz şey şu: eğer size bir T anı verilir de soruda bir T anı veya bir alfa, yani x ekseninin alabileceği değerler T ve alfaydı. Bunlar verilir de akım veya gerilim istenirse bir değer buluyorsunuz. Ancak sizden akım veya gerilim verilir de T veya alfa istenirse iki değer buluyorsunuz. Şu özellikten, simetri özelliğinden dolayı. Tamam. Evet, önümüzdeki videoda faz ve ileri faz, geri faz kavramlarına bakacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.